Ne yarım kaldım ne de yaralı. Beni ne sen yıkabilirsin ne de en kralı. Hepinize yepyeni videodan selamlar, saygılar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte sadece arabayla win almaya çalışacağız. En çok araba olan yerler burasıydı yanlış değilsem. Şöyle bir buraya atlayalım hocam. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim arkadaşlar. İnşallah çekilişin kazananlarına da hediyelerini yarın vermeyi düşünüyorum. Önce şöyle bir araba bulalım. Evet arkadaşlar şöyle bir atladık. Yanımıza atlayan birkaç kişi var. Bizim direkt araba bulmamız lazım. Sadece arabayla win alacağız çünkü. Araba ve tabanca bence olsun ya. Yok yok sadece araba. Sadece araba ya. Sadece araba. Sezon yenilenmiş. Ben sezon yenilendikten sonra rank kasacaktım. Rankı daha Ramazan bitince kasmaya başlayacağım. Oo, adam var. Adam var ama araba yok ya. Araba bulmamız lazım bizim ya. Araba bulduk şu an, bir aracımız var. Şuna bir binelim. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim şu oyunlarda araba sürmeye bayılıyorum var ya, anlatamam. Bas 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 bas. Ama bu hiç güzel bir araba değil. Gitmiyor üç saate. O ne? Deve mi lan o? Buna binebiliyoruz. Bence binemiyoruz ya. Ay alma alma, hiçbir şey alma, hiçbir şey alma, hiçbir şey alma, hiçbir şey alma. Keşke buna binebilseydik ya. Ama kit alabilirim senden güzel kardeşim. Bak kiti varmış. Tamam gidelim kit alalım. Araba, arabaya bin, arabaya bin. Adam geldi. Benim çok acil güzel bir tane araba bulmam lazım. Bu hiçbir şey yaramıyor baksanıza. Edemiyor, kendini götürsün. Bir de beni mi taşıyacak? otuz bir kişi kaldı. Vallahi buldum. Bas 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 bas. Ay keşke araba deseni değiştirseydim. Her videoda aynı araba deseni mi olur ya? Yani millet bizi fakir sanacak arkadaşlar. Şöyle bir basalım. Adam var. Şuradan hemen çıkmamız lazım. Sıkmasın bize. Sıkmasın diyoruz. Adam sıkıyor ya. Lan kit basacaktı. Bas bas bas. Dörtmüş kit. Yanlışlıkla F'ye bastım. Sorun yok. Sıkıntı yok. Alışırız böyle şeylere, alışırız. yüz otuz kilometre hızı gördük. Daha hızlı görebilir miyiz? iki yüzü görebilir miyiz? iki yüzü deneyeceğim. yüz kırk, yüz kırk iki, kırk beş, kırk beş ol. Yok bu araba iki yüzü görmez. Gençler iki yüzü. Yok bu araba. Aa. Şöyle bir basalım. Oğlum canım sıkılıyor. Şarkı söylemek istiyorum. Şarkı söyleyeyim mi size? Şöyle şuradan bir girelim. yüz kilo, yüz otuz. Ben ne konuşamıyorum. yüz otuz kilometre hızla virajlara giriyoruz arkadaşlar. Bunu demek istemiştim. Yani bir türlü konuşamadım. Şöyle tünellerden geçelim. Evet hocam şöyle basıyoruz. Dünyanın en hızlı arabasıyla. Şekil arabam ya. Arabam şekil, ben şekilim. Yani yani önümüze duracak kimse yok. Aklınızdakini yap söyleyeyim mi? Aklınızdaki o kafiyeli cümleyi. Arabam şekil, önümden çekil. Geber kardeşim. Ama sen gebermiyorsun. Ben sevmem. Bir dakika şöyle bir dönelim. Onu öldürmek lazım. Sıfır kile bitirmeyelim ya. Aa, otuz kişi kalmış. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir... Neyse. Neyse. Bir kereden bir şey olmaz. Bir kere dalgınlıktır. Orucuz. Ama şu an öleceksin. Öl artık.
Kit basalım. Oo, nasıl ateş ediyorlar. Ut- utanmıyorlar. Utanmıyorlar bana ateş etmeye. Ben geliyorum. Hiç merak etmeyin. Sana geliyorum sana. Sana geliyorum sana. Gelemedik. Gelemedik. Canımız gitti. Evet, zırhımız sıfır. Oğlum vurmayın. Bir drop'tan şey alabiliriz aslında. Zırh mırh alalım. Tamam, zırh al. Zırh almamışız. Kask almışız. Bir şey olmaz. Kaskımız var. Kit de aldık iki tane. Oo, mükemmel. Hem biz uçtuk hem o mükemmel. Şu an bir yelek gösteriyor bana haritada. Yani şeyde gidip onu almaya çalışacağım ama seviye bir ya. Seviye bir çöp. Ortalıkta şöyle bir gezinelim. yirmi altı kişi var. Ama alan küçülüyor bayağı. Bu sefer de bu yeni alanda küçülürse bayağı bir küçük olacak. Bizim için sıkıntı çünkü arabayı sürecek yer kalmayacak bize sonra. Drop'a da bir gidelim. Oo, biri U A V atmış. Radar atmış. Mis gibi yeleğimizi aldık. A V M var. M P kırk var. Oynayamıyorum. Oynam Silah oynadığım zaman gelmez ama bunlar. Silah oynadığım zaman A V M'yi zor bulurum. Yat. Gel gel, nereye kaçıyorsun, gel gel. Çıkalım alandan. Zaten arabada hiç tekin değiliz. Kör kurşuna gidebiliriz. Bir kit dönelim. Şuna vuracağım. Vurabilir miyiz? Evet. Ama ölmedi. Sen vurduk. Ölseydin öldü. Güzel, süper. Oo oo oo, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oğlum sakin olun yani. Bu kadar abartmaya değmez. Sizsiniz. Tamam, kral sizsiniz. Çok güzel. Bir tane daha oğlum. Bir kill alamıyorum ya, o kadar sinir oluyorum ki. Gel gel. Şöyle sana sana acilen buradan çıkmam lazım. Çok acilen de. İki kere üstünden geçtim. Sen niye ölmedin? Sen dört leşimiz var. Dört leş çok az bu arada. Vuramadık. Botluğumuza verin arkadaşlar. Videodan çıkabilirsin. <laughs> Sizi serbest bırakıyorum. Videodan çıkabilirsiniz. Oğlum ben niye bir tane bile vuramıyorum? Niye niye niye? Sana vurayım bari. Vuramadım. Oo, kitimiz sıfır ve canımız çok az. Dev abi. Dev abi lütfen. Dev abi lütfen. A V M'yi at. Ya alma alma. Yeni bir bizon deseni görmüş. Dehşet bir şey. Onu alacağım. Büyük ihtimal videosunu bir iki güne kadar atarım. Sıkma millete. Ben sabahtan da onu öldürememişim ha. Silahı atayım, yanlışlıkla sıkarız mıkarız. Olmaz. Challenge yapıyoruz burada. Challenge. Şu üstten gelirsek. Şuna bir tane vuramadık. Şuna vurar, vururuz değil mi? Vururuz sana. Bu kadar da kaçırmak yani bence çok saçma değil mi yani? Çok şükür ölmeyi başardın ya. Şöyle bir basalım şuraya. İki kişi var. Alır mıyız? Sıkıntı. Aldık. Ölmedi. Ölmen lazım. Teke tek kaldık. Gel. Öldün öldün sen öldün. Ve yine yeni yeniden ANKA kazandı. Şöyle güzel bir kanat hareketimizi yapalım. Güzel oyundu. Çok leş alamadık ama araba sürmek çok eğlenceli. Ben çok eğlenirim şu arabayı sürerken ya. Bir el daha atabiliriz aslında. Bu kısa sürdü. Normal tekli atalım değil mi? Hani tekli oynayalım bir elde. Evet. Yine hızlı trenimizle yola çıktık. Nereye atlayabiliriz diye bir haritaya giriyorum. Peak çok adam olur. Araba bir maske stop'ta bulabiliriz. Bir maske stop. Bir maske stop arkadaşlar.
Şöyle atlıyoruz bir maske sobumuza. Ama nasıl atlıyoruz? Niye dal? Dal hangi tuştu dal? Şimdi bir araba var mı? Gözden geçireyim buraları. Dur lan inme dur. Abi araba yok buralarda ya. O adam var. Araba burada var. Araba gördüm. Bir dakika. Haritada gösterdi. Of, babanın arabası burada. Baba biner arabaya gider. Oğlum şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Güm. Şey var ya Instagram'da. Arkadaşım bir dakika yapamadım. Bir saniye. Arkadaşım arabaya zıplayarak binmiştir diye bir post görmüştüm. Neyse çok takmayın, boş verin orayı. Evet hocam yine aldık biz Lamborghini Bugatti X Pro'muzu. Basıyoruz. Bir tane enayi var. yüz yirmi altı yiyor ya. yüz yirmi altı niye ki? Daha fazla yemen lazım. Neredesin? Burada. on kili geçmeyi hedefliyorum. Oğlum sen az önce yüz yirmi altı yemedin mi? Ölseydin artık. Evet öldü arkadaşlar. Kalan sayısına bakmayın derim. Gününüz güzel geçmeyebilir. Ramazan Ramazan yaptığımız şeylere bak. Sorun yok. Şöyle bir. O burası çukur çukur. Aynı araba hurdalığına baksanıza. Anası almış buranın. Silah sesi. Severim. Burada güzel bir tane arkadaşımız var. Bize çok hasar verdi. Kendine çok teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel anı yaşattığı için. Kaçmazsa çok seviniriz. Açıktan yürüyebilirsin öyle. Açıktan yürüyebilirsin. Arabanın içinden geçmek nedir? Garena. Arabanın içinden geçmek nedir? İnsan gibi oyun yapın ya. Güncellemeleri bir düzgün yapın ya. Ama yalan yok, ben Free Fire'ı çok seviyorum. Yani ben bu yola Free Fire'la başladım. Bu YouTuber'lık yolu, yolculuğun. Ben ki bir şey anlatayım size, o bir şey bir doğru dürüst anlatabileyim. Yok abi olmuyor. Bende konuşma sıkıntısı var. Hadi hadi hadi. Botçuk gel. Botları öldürüyoruz ha, yanlış anlamayın yani. Gerçek adamla işimiz olmaz bizim. Şöyle bir şuradan uçur atlayamadık ya. Ben böyle uçacağımızı sanmıştım ama. Çıkabilir miyiz buraya? Çıkarız oğlum, neden çıkmayalım? Şu merdivene de çıkalım. Ama şuradan o Allah'tan atlamadı. Atlayamazdık oradan çünkü. Nereye gidebiliriz? Silah sesi ve adam gördüm. Bekleyin hocam. iki saniyeye oraya bir rush atıyorum hemen. Şöyle bir direkt oraya basacağım. Aha ben canımı buldum. Canavar kamyon. Of. Of. Baksanıza şuna. Şuna işte. Bakın yani. Elektrikli sessiz sedasız. Ölüyorsun. Ölmedin mi? Geri geri öldür öldür öldür. Öl artık. Öleceksin mi? Canavar kamyon çok severim ya. Ama hızlı gitmiyor ya. Mecbur gülü seven dikenine katlanır. Ha, aklıma şey geldi. Burak Üç'ün bir tane şarkısı var ya. Zehirli Gül diye. Dinlemişsinizdir büyük ihtimal. Diyor ki dikenli bir güle ben aşık oldum. Bana acımadı. Öldürdü dikenleri. Çok efkarlı. <laughs> Böyle şakacıktan şeyler yapmayı çok seviyorum. Bu araba güzel, hasar yemiyoruz da çok fazla. Bu arabayla hareket edilmiyor o kadar ki büyük. Gidip kit bulmam lazım. İnşallah bu bırak. Bütün silahları mecbur bırakıyoruz. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Gerek yok yani, arabadayız full. Kit basalım bir tane. yedi tane kitimiz oldu değil mi? Bakayım. Abi altı tane olmuş. Alana girmemiz lazım. Ben gidip diğer arabayı alacağım. Bu araba çok hareket etmiyor yani. O derece, anladın mı? Bak hasar yemiyor. Güzel de hareket etmiyor ve hızlı gitmiyor. Ben hızlı gitmeyen aracı sevmem. Ben piyasa adamıyım. Oo, hareketi gördünüz mü? Bir saniyede araç değişimi. Hızlı ve öfkeli yapamaz bunu. Şöyle alan köşelerinde bir tur atacağım. Buralarda adam çok oluyor. on leşe kadar çıkmamız lazım. Yoksa içim rahat etmez yani. on leşe kadar mecbur çıkıyoruz. İki tane geri zekalı buldum burada. Hatta üç tanemiş. Sen öl. Bir saattir sıkıyorsunuz, birbirinize hasar veremediniz mi yani? Ben yüz elli vurdum, ölmedi. dokuz dokuz ne dokuz ya? altı leşimiz var, dört tane daha almak lazım. Vurdum sana, vurdum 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 vurdum. Bir saniye ile vurdum şu an. Kilimi çalmayın. Kilimi kilimi çalmayın. Oğlum. yedi leşimiz oldu. Sen çaldın kili az önce, biliyorum. Sana güzel bir ölüm yakışır ama. Gel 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 gel. Yat aşağıya. Oğlum ölmüyorlar bunlar bir tane vurunca. Şöyle yukarıya çıkayım yukarıdan. Oğlum şimdi bir silah olacaktı. Bunlara bir... O nasıl bir fake attın bana sen? Üstün şoförlüğümü kullanarak buradan çıkacağım şimdi, bir dakika. Kaçamazsın benden. Çok sıkıntılı bir şey oldu. Az kalsın araba orada kaldı sandım. Çok korktum ya. iki saat gidip araba arayacağız. Öleceksin mi artık? Değil mi? Öl artık. Öl. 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 Bak üç kill almamız lazım. Öl. Hayır, yan düşme, yan düşme, yan düşme. Şuraya çıkamayız. Orası çok sıkıntı. Az önce orada kalıyorduk. Şurada birisi var. Şuna vurabilir miyiz? Zamanlama mükemmel. Şükür kaldı sekiz. Oldu iki, iki tane kaldı. iki, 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 iki kill, iki kill. Biri burada. Biri burada diyoruz. Adamı alamıyoruz ki. Şu aşağıdakine gideceğim ve kitim bitti. Çok güzel kafa yiyorum. Benim zırhım mırhım hiçbir şeyim yok. Şunu bırakıp şöyle bir loot yapmam lazım. Kit bas, kit bas, kit bas, kit bas, kit bas. Ölme, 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 ölme. Ben ne yapıyorum? Bir dakika şuradan bir çıkayım tamam. Abi bırak abi, istemiyorum şunu, anlamıyor musunuz? Kaldı iki kişi yine. İkisi de burada. Şunu ben alsam gidip diğerine oynayacağım. Hızlı bir şekilde vursam ölür mü? Öldü, güzel. Alan geliyor. Bu alan aşırı derecede vuracak büyük ihtimal. Ama adam nerede onu görmek lazım. Zamanlama, her şey matematik ve yine yani yine yeni yeniden kazanırız yani. Biz de biz de deriniz ha, biz de deriniz. Ya full botlarla oynadığımıza bakmayın. Biz de deriniz yani. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar hocam. Allah'a emanetsiniz.